Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Hoş, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine zor soru serisi üçüncü soru. Arkadaşlar bu soru tipi gerçekten öğrencilerin karşısına çok çıkıyor ve ben bu soruyla çok maruz kaldığım için en azından sizlere bir yöntem anlatacağım. Tabii ki bunun birden fazla yöntemi var ama ben bu yöntemi ne zaman kullandığımı da özellikle belirteceğim. En çok sizlerden gelen soruları baz alarak ve gerçekten zorlandığınızı düşündüğüm soruları da seçerek arkadaşlar sizlere yolluyorum. O yüzden bazen görüntü kalitesi kötü gibi gözüküyorsa maalesef sorunun çekimiyle alakalı olduğunu da sizlere söylemiş olayım. Abone olup destekler vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan soru çözümümüze. Arkadaşlar soruyu okumakta zorluk yaşıyorsanız diye bilmiyorum. Diyor ki bankalar kiralık kasaların şifreleme güvenliğini üçlük sayma sistemiyle sağlamaktadır. Bu sistemde sadece sıfır ve bir sayıları kullanılarak kod oluşturulmaktadır. Örneğin iki yüz seksen numaralı kasanın güvenlik kodu üçlü sayma sisteminde yazılmak istenirse işte size şöyle parçalamış ve önlerindeki sayıları alarak size bir şekilde kod oluşturduğunu söylemiş. Şimdi arkadaşlar ben bu tip sorularda şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi üçlü sayma sistemi dedikten sonra şöyle önlerine baktığımda eğer hep üçten küçük ifadeler ki sıfır, bir falan çıkıyorsa şöyle bir taktik deniyorum. iki yüz sekseni sürekli üçe bölüyorum. Şimdi bölme işlemini yapalım. Şöyle üç kere var. Burası bir. Tekrardan bölmeye devam ediyorum. otuz bir kere var. Tekrardan bölmeye devam ediyorum. on kere var. Tekrardan bölmeye devam ediyorum. Ve tekrardan bölmeye devam ediyorum. Son bölmemi de yaptım. Sonra arkadaşlar şunları işaretliyorum. Ve tersten okuyorum. Tersten şöyle. Şöyle okuyorum. Eğer onun verdiği şeyle tutarsa bu olay burada bitmiştir. bir, sıfır, bir, bir, sıfır, bir. bir, sıfır, bir, bir, sıfır, bir tuttu. Arkadaşlar o zaman üç yüz elli iki için de aynı şeyi gönül rahatlığıyla yapabiliriz. Sürekli üçe bölelim. Bir kere var. Şöyle üç. Burası beş oldu. Bir kere var. Şöyle yirmi iki oldu. yedi kere var.
Tekrardan bölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tam otuz dokuz kere var. Tam bölünüyor çünkü. Tekrardan üçe bölüyorum. Tam on üç kere var. Tekrardan üçe bölüyorum. dört kere var. Ve tekrardan üçe bölüyorum. Ve bir kere var. Ve yine işaretliyorum. Ve tersten okuyacağım arkadaşlar. Tersten okuyacağım. Şöyle göstereyim önce. Ardından da tersten okuyalım. bir, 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 sıfır, sıfır, bir. Yani üç tane bir ile başlamalı. üç tane bir ile başlamalı. üç tane bir ile başlamalı. Evet. Şunlar tamam ama sonra sıfır, sıfır, bir olmalı. Hayır. Evet arkadaşlar. C şıkkı. Yani bu tip sorularda ya da yapacağınız şeyi söylüyorum. Arkadaşlar bayağı bu başlangıçtaki şu sayıları, mesela şu C şıkkını deniyorsunuz diyelim. C şıkkını deniyorsunuz diyelim. Hani bir, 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 sıfır, sıfır, bir ya. Bayağı şunu yapacaksınız. Orada gördüğümü sizlere yazıyorum. İşte bir çarpı üç üzeri beş artı bir çarpı üç üzeri dört artı bir çarpı üç üzeri üç artı işte sıfır çarpı üç üzeri iki, sonra sıfır çarpı üç üzeri bir, sonra da bir çarpı üç üzeri sıfır. Burayı topladığınızda, uzun uzun açtığınızda üç yüz elli iki geliyorsa C şıkkı sizin cevabınız, ya da bunu yapmanız gerekir ki sanki benim yaptığımdan daha uzun olacak. Tabii ben özellikle şunu, olayı tuttuğunu görün diye, yani şu ilk verdiği şeyin tuttuğunu görün diye ispatını yaptığım için yaptım. Normalde direkt o üç yüz elli ikiyi bölsem de doğru cevabı bulacağımı biliyordum ama sırf siz anlayın diye yapmış oldum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere yine zor olduğunu düşündüğüm ki daha önce bana sorulan sorulardan da ben de hepinizin yararlanması adına sizlerin de görmenizi istediğim bir soruydu. Kanalımıza abone olup destek vermeyi lütfen bizlere unutmayın arkadaşlar diyorum. Bu bizler için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.